İzleyenler, Check-up'a hoş geldiniz. Bugün meme kanseri ve jinekolojik kanserler ve de saç ekimi konusunda sohbet edeceğiz. Meme kanseri akciğer kanserinden sonra dünyada görülme sıklığı bilhassa kadınlarda birinci derecede bir kanser türü. Her sekiz kadından birinin hayatının bir döneminde meme kanseri olduğu istatistiklere göre de biliniyor. Meme kanseri erkeklerde de görülebiliyor ancak kadınlarda görülme oranı erkeklerden yüz kat daha fazla. Her yıl on binlerce kadın meme kanseri nedeniyle de hayatını maalesef kaybediyor. Erken teşhiste yaşama oranı yüzde doksan altı, yanlış duymadınız. Meme kanserine yakalanabilirsiniz ama erken teşhiste yüzde doksan altı ihtimalle yaşamınızı devam ettirebilirsiniz. Tüm detaylı bilgiyi, ameliyatlarda ne gibi gelişmeler var, tüm detayları Profesör Doktor Kemal Emek'ten alacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, gerçekten de e, meme kanserini tanımladık. Erken teşhis çok önemli. Yani tüm kanser türlerine nazaran meme kanseri de biraz daha daha da önemli. Peki meme kanseri nasıl bir hastalıktır? Kimler risk altındadır?
Meme kanseri öncelikle hemen daima diyebileceğimiz şekilde sizin de belirttiğiniz gibi kadınlarda görülen bir kanser türü diyebilirim. Erkeklerde de var ama son derece az görülüyor. E, memenin süt kanallarında genellikle gelişen bir kanser türü ama bez yapısı içerisinde de az da olsa olabiliyor. E, yavaş seyirli bir hastalıktır. E, dolayısıyla erken dönemde e, bulma, rastlama şansımız eğer gayret sarf edersek e, çok kolay olan bir kanser türüdür. Ve demin de söylemiş olduğunuz gibi eğer erken yakalanırsa yüzde doksan altı değil hatta yüzde yüze kadar yaşam şansı olan bir kanser türüdür.
Evet. Peki kimlerde bu kanser türüne yatkınlık var? Tabii ki ailede bulunması önemli. Son araştırmalar, yeni taze bilgiler neyi gösteriyor?
Şimdi meme kanserine yakalanma riski olarak iki grupta ele alabiliriz hastalarımızı. Bir tanesi kişinin kendisine ait olan risk faktörleri. Bunların içerisinde en önemlisi cins ve yaş. Yani kadın olmak ve elli beş yaş civarında olmak meme kanseri için en büyük risktir. Bundan sonra ailesinde özellikle birinci derece akrabalarında meme kanseri bulunmuş olması. Burada birinci derece akrabaları biraz açacak olursak yanlış biliniyor çünkü bu çok. Ee, bir şahsın ancak annesi, babası, çocukları e, ve kardeşi birinci derece akrabadır. Oradan yola çıkacak olursak eğer annesinde, kız kardeşinde ve kızında meme kanseri olan insanlar daha çok meme kanserine yatkındırlar. Ne kadar? Normal popülasyona göre en az iki üç misli daha fazla yatkındırlar. Eğer genç yaşta bu kanser yakınlarında olmuşsa yatkınlık, risk daha fazla artar. İleri yaşlarda eğer görülürse, diyelim ki yetmiş seksen yaşında neredeyse hiç risk bırakmaz diyebilirim.
Evet. Mem-
Yani yaş önemli faktör, birinci derece akrabalık önemli faktör. Bir şey daha ilave edeyim. Bir de şahsın bizzat kendisinin meme kanseri olmuş olması da diğer memesi açısından, iki memesi olduğunu düşünecek olursak önemli bir risk faktörüdür.
yani bir memede baş göstermişse kanser, diğerine sıçrama olasılığı.
Kanser, sıçrama demeyelim buna çünkü o yanlış anlaşılır. Bizzat primer, yeni bir hastalık olarak ortaya çıkmasını kastediyorum. Her bir organı ayrı ayrı düşününüz. Bir memede eğer kanser var ise diğer memede kanser gelişme riski en az üç misli fazladır.
Peki meme kanserinde belli başlı belirtiler nelerdir diyelim? Örneğin memede bir şekil bozukluğu mu ortaya çıkar? Meme başı akıntısı, o sanırım çok ileri safhalarda artık ortaya çıkıyor da nelerden şüphelenmek gerekir?
Tabii bu, bu bunu aşı, e, anlatacağız, açacağız ama bu safhaya gelince aslında erken teşhis olmuş olmuyor. Ee, örneğin memede ele gelen bir kitle, meme derisinde bir çekinti, meme başında çökme, meme başından kanlı akıntı. Kanlı akıntı nispeten erken evre olabilir belki ama kitlenin ele gelmesi ve kitleye bağlı meme derisi değişiklikleri hastalığın bir miktar ilerlemiş olduğunu gösterir. Ama yine de meme kanseri yavaş ilerleyen bir kanser türü olduğu için ele gelen bir kitle olduğu zaman bile hastanın tamamen bundan kurtulma şansı yine vardır. Hastalara bunu da öğretmek lazımdır.
Evet.
Yani kendi kendine muayene etmek şekillerini hastaların muhakkak bilmesi lazım. Şahısların diyeyim daha doğrusu, hasta değil de hasta olmadan bilmesi lazımdır.
Peki risk gruplarını biraz daha detaylandırırsak e, yine de hangi örneğin meslek grupları veya hangi bir takım davranışlar meme kanserini tetikler?
Evet, e, buna devam edelim tabii, doğru. Demin şahsa ait yani kişisel faktörlerden bahsetmiştim. E, en sonunda bir memede varsa diğer memede de olabilir, risk fazladır demiştim. Normal e, halka ait diyelim veyahut da e, genel toplum nüfusa ait risk faktörleri de var bunun yanında. E, bunlar nelerdir diye soracak olursanız, e, örneğin bir kadının erken adet görmüş olması, her zamanki görülen yaştan daha erken adet görmüş olması, e, menopoz döneminin geç yaşlara rastlamış olması, e, doğumu otuz yaşın üzerinde yapmış olması e, veya hiç doğum yapmamış olması, emzirmemiş olması, menopoz sonrası hormonal tedavi kullanmış olması, e, bunlar da meme kanserinin e, gelişmesinde Önemli ama demin söylemiş olduğum kişisel faktörlere göre, örneğin ailesindeki meme kanseri görülme faktörüne göre daha minör faktörlerdir diyebilirim.
Evet. Peki şöyle bir e, inanış da var. İşte çok dar e, kadınlarda sütyen kullanılıyorsa yine meme kanserini tetikliyor diye bir takım araştırmalar yurt dışında yapıldı.
Yok, hayır. Yok, hayır. Bunlar aslında hiç önemli şeyler değil. Hatta yok diyebilirim bile böyle.
Peki.
Giyinmeyle veya fiziksel etkenlerle meme kanseri ancak radyasyonla oluşabilir.
Peki yaşın etkisi nedir? yirmi yaşındaki bir kadın meme kanserine yüzde kaç ihtimalle yakalanır? elli yaşındaki bir kadın yüzde kaç yakalanır?
Hemen onu söyleyeyim. Demin zaten söylemiştik. Yaş en önemli risktir meme kanseri yakalanmak için. Ee, açacak olursak yirmi yaşın altında son derece enderdir meme kanserinin görülmesi ama var tabii ki. Ama son derece ender, hiç yok diyemiyoruz. otuz yaşın altında yüzde iki dolayındadır meme kanserine yakalanma riski. elli yaşını geçince kanser riski giderek artar. elli altmış yaş arasında çok yüksektir. Hatta denilebilir ki on iki on üç kadından birisi e, bile e, meme kanserine yakalanabilir diyebiliriz ama bunların çeşitli merkezlere göre değişen rakamları vardır. Sizin dediğiniz gibi genellikle sekiz kadından bir tanesi yaşamı boyunca meme kanserine yakalanacaktır. Ama bu risk elli altmış yaş aralığında daha sık görülecektir.
Evet, dolayısıyla elli yaşından itibaren senede bir kez mamografiyi mutlaka siz öneriyorsunuz.
Öneriyoruz, evet. E, mamografiye ilaveten ultrasonografi de yaptırsa, ki merkezler bunu yaparlar zaten, tamamlayıcı bir teknik olarak çok faydalı olur. Ama tarama yöntemi mamografidir. Şey, kanser yakalamak için erken mamografi yapmak lazımdır.
Evet. Peki meme kanserinin tedavisine geldiğimizde kanser daha çok hangi bölgede, göğsün hangi bölgesinde e, yayılıyor ve tabii ki cerrahi en başta düşünülen etkin tedavi yöntemi, e, evet. Ne tür bir cerrahi uygulanıyor? Kaç tür cerrahi uygulanıyor?
Evet, e, memenin genellikle biz e, gerek tanı yöntemleri gerekse tedavi amaçlı olarak kullandığımız e, bir tariflemesi vardır. Dört kadrana ayırırız memeyi. E, tam e, meme başı ortaya gelmek üzere dörde ayırdığınızda üst dış kadran, üst iç kadran, alt dış kadran ve alt iç kadran diye bölgelerle tarif ederiz. Buradan yola çıkarsak üst dış kadran demiş olduğumuz koltuk altına doğru yerleşen bölge meme kanserinin ve memenin her türlü hastalığının en sık yerleştiği bölgedir. Çünkü meme dokusu çok fazladır burada.
Hı hı.
Ee, diğer bir soru, e, tedaviye e, geçecek olursak, e, meme kanserinin bugün için bilinen en etkili tedavisi, yaşam kurtarma açısından tabii ki en etkili tedavisi cerrahi yöntemlerdir. Yani kanserli dokunun memeden uzaklaştırılması, ama bunun yanında gelişmiş ilaçlarla cerrahi tedaviyi destekleyen e, kemoterapi adını vermiş olduğumuz e, Yardımcı yöntemler de hastanın yaşam şansını uzatmak, hatta bazen tamamen e, hastalıktan kurtarmak amacıyla kullanılabilen yöntemlerdir.
Evet, kemoterapi ve ilaçlara geleceğiz hocam.
Cerrahi bitirmedik henüz.
Öncelikle cerrahi bir evrelendirelim.
Evet. Oraya geçiyorum şimdi.
Bir meme koruyucu cerrahiden bahsediliyor.
Oraya geçiyorum şimdi. Evet.
Bir de kanserin evresine göre sanırım meme dokusu tamamen alınmak zorunda kalınabilir.
Yok, evreyle pek ilgili değil o. Şöyle söyleyebilirim. Meme kanseri için kullanılan e, en etkin ve eskiden beri bilinen tedavi şekli memenin alınmasıdır. Yani mastektomi dediğimiz teknik. Ve geçen yüzyıldan bu tarafa doğru gelindiğinde e, yapılan cerrahi yöntemlerde giderek bir e, küçülme söz konusudur. Bu da tabii hastalığın daha erken evrede yakalanmış olması e, ve yardımcı tedavi yöntemlerinin radyoterapi gibi, kemoterapi gibi gelişmiş olmasıdır. E, mastektomi halen, yani memenin alınması halen kullanılan etkin bir tedavi yöntemidir. Ama bunun yanında e, meme alınmadan sadece kanserli bölgenin alınarak güvenli bir cerrahi sınır elde edilerek alınıp ilaveten lenf bezlerinin de bir kısmını örnekleme amaçlı buna e, eklenmesi bugün için kullanılan hastaların e, önemli bir kısmı tarafından da istenen bir tedavi şeklidir. Tabii sadece hasta istendiği için tedavi yapılmaz. Etkin bir tedavi olduğu için yapılıyor. Memenin alınmasıyla memenin korunarak kanserin çıkartılması sonuçlarına bakacak olursanız yaşam şansı açısından pek farklılık da yoktur. Yani güvenilir bir yöntemdir ama bir takım riskleri vardır.
Neler onlar?
Hastalara bunları izah etmek lazım. Nedir bir takım riskleri? Bir, aynı meme içerisinde tekrar aynı hastalık meydana gelebilir. Çünkü bir odakta olduğuna göre başka bir odakta da olabilecek demektir. Bunu hastanın bilmesi lazım ve bununla ilgili rakamları da hastalara söylemek lazımdır. Örneğin on yıl içerisinde ortalama yüzde beş civarında aynı memede yine hastalık gelişebileceğini hastanın kabul etmesi lazım. Bu çok yüksek bir rakam gibi görünmekle beraber yüksek değildir. Çünkü demin söylemiştik, bir memesinde kanser varsa zaten diğer memesi de kanser riski altındadır. Dolayısıyla yüzde beş rakamı çok yüksek bir rakam gibi değildir. Buna da hastaya aslında açıklayıcı olarak söylemek lazımdır.
Meme kanserinden korunmak için çok küçük tavsiyeleriniz neler?
Hı. Aslında meme kanserinden korunmak mümkün değildir. Ama meme kanseri gelişeceğini önceden bilerek çok erken safhada kanseri anlamak için yöntemlerimiz var. Demin söylemiş olduğumuz gibi mamografi ile kitlelerin taranması, buna ilaveten ultrasonografi ile desteklenmesi mamografinin, bir de geniş halk kitlelerine memelerini nasıl kontrol edeceği, nasıl muayene edeceği öğretilmesi. Bunlar hastalığın erken aşamada yakalanmasına yardımcı olabilir.
Evet, Sayın Profesör Doktor Kemal Emek programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, haber turumuzu izleyelim. Kısa bir haber turu, ardından jinekolojik kanserlerle check-up'a devam edeceğiz.